Uzay!
Aa, yer çekimi yeteri kadar acı veriyor zaten. Acaba diyorum bu sıkma kuvvetini daha az mı sonra kullansam?
Canım acıyor diyor, canım.
Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim, kusura bakma. Sana bir şey olacak diye çok korktum Uzay. Allah'ıma şükürler olsun ki buradasın.
Altay'ın sayesinde.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hep beraber yaptık Nazlı. Teşekkürlük bir şey yok. Uzaysız ne yapardık?
Ben siz yapabileceğiniz birçok şey sayabilirim şu anda.
Şu kavuşma anını bozma, tamam?
Tamam.
Nasıl hissediyorsun kendini Uzay?
Normal insanlar gibi. Yani birçok duyguyu tecrübe etme fırsatı buldum. Ve birçoğundan hiç hoşlanmadım.
Hadi kliniğe gidelim. Sağlık ekipleri seni bekliyor.
Teşekkür ederim.
Yalnız benim kafamda oturmayan şeyler var. Seni niye hedefe koydular acaba?
Sonuçta Savaş'ın evinde bir şeyler arıyorlardı ve belki de o şeylerin bulunmasını istememiş olabilirler.
Sıradan bir saldırı değildi. Hedef daha önceden belliydi. Öncesinde keskin nişancı da hazırlanmıştı.
Asla vazgeçmedi. Hedefe Uzay'ı koymuşlardı.
Şu an göremiyoruz ama kötü kokular geliyor buradan. Uzayı hedefe koymalarının daha güçlü bir sebebi olmalı. Yani başka bir hain planları var belli ki.
Tamam, bunu neyse şimdi konuşmayalım. Uzay ayağa kalktıktan sonra konuşuruz.
Tekrar teşekkür ederim.
Tebrik ederim Altay Bey. Uzay sayenizde hala aramızda.
Evet ama bugün bazı konularda eksik olduğumuzu gördüm.
Ne gibi?
Sizi ve ekibi koruma meselesini Akif Başkan'la tekrar konuşmak istiyorum.
Güvenlik zafiyeti mi görüyorsun?
Bazı saha görevlerinde timle hareket etmekte fayda görüyorum.
Arada bir canım operasyon çekiyor demenin farklı bir versiyonu sanırım.
İnsan alışınca canı çekiyor tabii.
Tamam. Bunu düşüneceğim. Ama önce Akif Başkan'la konuşmam lazım. Bugünkü tek sorunumuz Uzay'a yapılan saldırı değildi.
Daha kötü bir şey mi var?
Gel. Altay. Yaramaz ama çok başarılı olan çocuklar gibisin. Yani sana bir gün kızsam, ertesi gün alnından öpesim geliyor.
Görevimi yapıyorum başkanım.
Hem de en iyi şekilde. E Uzay nasıl?
Tedavisi başladı. Ama onu birazcık tanıyorsam şu an kırık kaburgalarından değil, grip olacağım diye ödü kopuyordur. Malum mikroplardan pek hoşlanmıyor.
Grip mi?
Onu bir soğuk hava deposundan aldık da.
Evet. Gelelim diğer sorunlarımıza.
Müsaadenizle.
Lütfen. Mühendislerimiz çıkmaza girdi Neslihan.
Nasıl bir sorunla karşı karşıyayız başkanım?
Detaylı olarak anlatacağım. Ama şimdilik şu kadarını söyleyeyim. Ankara, İstanbul ve diğer hayati önem taşıyan şehirlerimiz için bir enerji kalkanı üretmek ve bunu sürekli beslemek mümkün. Ama bunu seksen bir ilde uygulamaya kalkınca
İşlem başarılı olmuyor. Çünkü o enerjiyi üretemiyoruz.
o yüzden mevcut enerji için hapsetme yöntemi diye bir uygulama üzerinde çalışıyorlar.
Fakat başaramıyorlar şu anda.
Başaracaklar Allah'ın izniyle. Hepsine güvenimiz tam. Ama kağıt üzerindeki teoriyi hayata geçirmekte desteğe ihtiyaçları var.
Neye ihtiyaçları varsa temin ettik başkanım.
Bilimsel bir gelişmeden bahsediyoruz sonuçta. Her gün yeni bir soruyu cevaplamak zorunda kalıyorlar.
Bu sorunun çözümü kimde peki?
İhtiyar.
Selen'in bahsettiği adam.
Evet, şu anda çalışan mühendisler bir anlamda onun taslakları üzerine hareket ediyorlar. Yani bir anlamda projenin gizli lideri ihtiyar.
Selen ihtiyarın kim olduğunu biliyor olabilir mi?
Tüm detayları bildiğini sanmıyorum. Ama en azından yüzünü gören tek kişi o.
Yani mühendislerin devam edebilmesi için ona ulaşmamız lazım.
Henüz nerede olduğuna dair net bir bilgi yok elimizde.
Başkanım, kurum içinden dosyasına erişim izni isteyelim. Neticede şu an ülke menfaatleri söz konusu.
Gerekli görüşmeleri yaptım. Bugün yarın sonucu paylaşırlar.
Selen onunla çalışmış. Belki bize bir bilgi verebilir.
Bir dene bakalım. Her türlü bilgiye ihtiyacımız var.
Emredersiniz başkanım.
Selen'den haber aldın mı?
Henüz konuşmadım.
Akşam kendisini kahveye beklediğimi söyle lütfen.
Sebep?
Kendime yeni arkadaşlar ediniyorum. Ayrıca Selen'in muhabbetini de çok seviyorum. Bir mahsuru mu var?
Ha yok, siz öyle bir anda sorunca ben hemen arar kendisine iletirim. Bir övüyor, sonra dövüyor, sonra bir daha övüyor. Değişik.
Geçmiş olsun Uzay Başkanım.
Teşekkür ederim.
Şöyle üstüne azıcık örtelim.
Dur yavaş, yavaş.
Tamam. Şöyle.
Aa.
Ay kıyamam, çok mu acıyor canın?
Daha birazcık acıyor evet. Yani nefes aldıkça ve de hareket ettikçe acıyor.
Üf, kıyamam. Hiç hoşuna gitmeyecek.
Ee.
Bir süre fizyoterapi göreceksin.
Ha.
Hmm, bir de kullanman gereken ilaçlar var tabii ama merak etme, ben sana yardımcı olacağım. En azından yan yanayken.
Hep böyle olalım mı artık?
Nasıl?
Yani evlilik meselesi diyorum. Daha fazla uzatmasak mı? Yani hayatımda sadece istatistik, yüzdeler, matematik problemleri, varsayımlar, çıkarımlar ya da sonuçlar olsun istemiyorum. Yok, istiyorum onlar, onları istiyorum. Seni de istiyorum ama. Hep yanımda ol istiyorum. Seninle bir hayat yaşamadan ölmek istemiyorum ben Nazlı. Ay, imdat! İmdat doktor! Oh, oh.
Pardon, pardon, çok pardon.
Aa! Oh, şaka uzadı.
Çok mu acı?
Acıdı biraz.
Sen de çok nazlı çıktın ama ha.
Oh. Hmm.